Merhaba arkadaşlar. Geçen sene de Webrazzi Developer'ın açılış konuşmasını yapmıştım. Nerelerde kaldık, ne yapmıştık diye hatırlayınca da o zaman yazılım dünyası nereye gidiyor diye konuşmuşuz. Ve de API'ler dikkat edilmesi gereken bir konuymuş diye not etmişiz. Şimdi bu sene de API'ler olunca ben şöyle yaklaşayım istedim. Biz yazılım dünyayı değiştiriyor. Hatta İngilizcesiyle Software Eating the World dediğimizde çok ciddi bir değişime ön ayak olduğumuzu bence fark etmiyoruz. Yani dünyadaki üretim ve tüketim modellerini çok ciddi şekilde değiştiriyoruz. Onun için bu API konusuna ben sadece bir teknoloji boyutuyla yaklaşmamamız gerektiğini düşünüyorum. Böyle geçmişe yönelik gidip tarih, sosyoloji, üretimdeki ciddi değişikliklerde neler olmuş perspektifinden bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu perspektiften bir yaklaşımda bence API ne? Onu anlattıktan sonra biz neler yapıyoruz? Onlara kısaca değineceğim ve sonrasında da yazılım dünyası nereye gidiyor? Bizim gördüğümüz açıdan sizlere aktarmaya çalışacağım. Tabii ki hani karmaşık isimler vermeyi seviyoruz. Application Programming Interface diyoruz. Ama bu Application Programming Interface bence ki ben yaklaşık 20 yıldır sektörün içindeyim. Benden eskiler 40 yıldır, 50 yıldır olanlar var. Üretim şeklini çok ciddi şekilde değiştiriyor ve bana şunu hatırlattı. Üniversitenin ilk yıllarındaydı. Ben bir teknoloji bölümündeydim. Elektrik elektronik bölümündeydim. Ve İngilizce hazırlık okurken de bir ödev yapmam istendi. O ödevi yapmak için de kütüphaneye gittiğimde kütüphaneyi hayranlıkla karşıladığımı, kitaplar aradığımı ve tarihte neler oldu diye bir kitap bulduğumu hatırlıyorum. Yazarı Gordon Childe işte Harari'nin tabii ki Homo sapiens'e kadar sansasyonel ve güncel dille yazılmamıştı ama ben de İngilizce ödevimde şunu yapmaya karar verdim. İş bölümü üretim modellerini nasıl değiştiriyor, insanlığın gelişimine nasıl katkıda bulunuyor ve bunun yanı sıra da nasıl bir hiyerarşi oluşturuyor ve hiyerarşi oluşturduğu için de üretenler, tüketenler nasıl ayrışıyor, artı değer nasıl oluşuyor, nasıl paylaşılıyor gibi bir araştırma yapmıştım. Ve orada şunları tespit ettiğimi hatırlıyorum. Bir kere insanlığın tarihinde konuşma iş bölümünün kapısını açıyor. Yani konuştuktan sonra da iş bölümleri başlıyor, uzmanlaşmalar başlıyor. Onu ben yapayım, bunu sen yapayım deyince de işte oradan tekrar tekrar kullanılabilir varlıklar yaratılıyor. Çiftliklere, çiftliklerden fabrikalara geçiliyor ve günümüz dünyasına geliyor. Bence API de bu. Yani bence API aynen insanlıkta olduğu gibi konuşabilme, belirli konularda uzmanlaşabilme ve tekrar tekrar kullanabilme olanağı sağlıyor. Tabii ki bu olanak sağlanırken de yazılım dünyasında bence çok köklü bir değişiklik oluyor. Bizde de bazı sınıflar belirlemeye başlıyor. Yani bir kısmımız zanaatkar olurken bir kısmımız da fabrikatör olacak. Bu benzetmeyle, yani bu zanaatkar fabrikatör benzetmesiyle de API dünyası nereye gidiyor? Size onları aktarmaya çalışacağım. Belki de API dünyasını en iyi gösteren şey Lego. Zanaatkar ve fabrikatör perspektifinden düşünecek olursak Lego parçalarını üreten developerlara ben zanaatkar olarak görebiliriz diyorum. İşte Java tezgahımız olsun. O tezgahta Lego parçasını işliyor olalım. Yok biz bununla hayatımızın sonuna kadar kendimizi geçindiremeyiz. Yeni teknoloji, işte Google şunu kullanıyor, Node.js geliyor deyip esasında durmadan tezgah yeniliyoruz. Tezgah yenileyip Lego parçalarıyla uğraşıyoruz. Ve bu Lego parçaları da birbirine eklemlenmeye API'ler sayesinde başlanıyor ve çok ciddi bir şeyi kaçırdığımızı düşünüyorum. Çünkü hepimiz o parçayla, zanaatkarla yakın olduğumuz için çok önemli işler yaptığımızı düşünüyoruz. O Lego'nun parçasındaki yuvarlağı ben olsaydım böyle işlerdim, o tornadan böyle geçirirdim diyoruz. Ve genelde de iyi yapmamışlar, ben sıfırdan yapayım diyoruz. Ama şunu kaçırıyoruz. Yani 2x4'lük bir Lego parçasında bir API grubu olarak düşünecek olursak iki tane böyle 8'de, yani 2x4'lük Lego'yu parçasını kullanarak 24 tane farklı kombinasyon elde ediliyor. 3 tane kullandığınızda bu sayı 1060'a çıkıyor. 6 tane kullandığınızda da 915 milyona çıkıyor. Yani bir yapı inşa etmek veya bir oyuncak inşa etmek için bu Lego parçalarının kimin tarafından yapıldığı, nasıl yapıldığından ziyade bunların birbirlerine eklemlenmesiyle yapılabilecek dünya çok fark yaratıyor. API'ler de tam bu kapıyı açıyor diye düşünüyorum. Ve biz developerlar olarak ne kadar parçalara odaklansak da üzerine koyduğumuz katma değer, yani bu Lego parçalarıyla işte Lego Teknik gibi arabalar mı yapacaksınız, Marvel karakterleri mi yapacaksınız? Onu ıskaladığımızı düşünüyorum. Bunu ıskalamayanlar da bu API'ler üzerinden işte Marvel karakterini yapanlar da fabrikatörler olarak oluşan artı değeri alıp götürüyor. Ve de geçmişe kıyasla inanılmaz bir üretim hızı getiriyor. Yani bence API'ler esasında dijitalleşmeyle beraber yeni bir iş modeli olarak hayatımıza giriyor ve ete kemiğe büründüğü en güzel örnek bence Legolar. Peki bu hani zanaatkar fabrikatör benzetmesinden gidecek olursak da herhalde Bilişim dünyasının dünyaya getirdiği yenilikler öncesinde faz faz değişiklikler oldu. Bir önceki en büyük değişiklik nedir diye düşününce sanırım elektrik. Yani Edison elektriği bulduğunda devasa yapılarla elektriğe ulaşılabiliyordu. Sonra cloud tarafı bir utility olacak, bir elektrik olacak deniyordu. Ama yine günün sonunda cloud'a da baktığınızda bunu katma değere dönüştürmeniz gerekiyor. Yani elektrik benzetmesiyle gideyim yine. Yine bir zanaatkar olun. Bu elektrik evinize geliyor. Yani bulut bilişime istediğiniz gibi erişebiliyorsunuz. Çok kolayca kullanabiliyorsunuz. Büyük yatırımlar yapmanız gerekmiyor. Yine tezgahlarınızdan API'ler çıkartabiliyorsunuz. Ve bu API'leri de birileri toplayıp bunun üstüne katma değerli servisler veriyor. En güzel örneği bence hani üretim modelini Ford değiştirdiği için Model T ile birlikte sanırım bir Tesla benzetmesi iyi olacaktır. Hem <laughs> son dönemdeki hisse performansı hem en değerli şirketler arasında, teknoloji şirketlerinin arasına girmesi sebebiyle tek Tesla örneğinden gidelim. Benim bir ta çocukluktan arkadaşım Orhan Gazi'de evet elektriği kullanarak, kendi tezgahlarını kullanarak döküm yapıyor Tesla'ya ve Tesla'nın motorundaki bazı parçaları üretiyor. Gelin görün işte kaderin cilvesi, üst komşumda Gebze'de ahşap işliyor. Yine o da elektrikle beraber alıyor, tezgahından, tornasından geçiriyor. O da ahşap işçiliklerini yapıyor ve Tesla fabrikasına, ki büyük ihtimalle de Austin'e geçecek, taşınacak Tesla fabrikasına gönderiliyor ve orada arabalar üretiliyor. Burada elektrikle cloud'un benzeşmesi çok manidar geliyor bana. Yani bulut bilişimle beraber üstüne koyduğunuz API'ler, ki Amazon'un açtığı API'ler, Google'un açtığı API'ler, Microsoft'un açtığı API'leri düşünün. Bunun üstüne katma değerli bir şeyler koyuyorsunuz ve dijitalleşmeyle beraber de bu API'lerin tamamından katma değerli bazı çözümlere gidiliyor. Yani bulut bilişimin de kullanımını hızlandıracak elektrik üstüne tezgahtan geçen bir katma değer oluşturuyorsunuz. Ve de ne kadar biz o küçük Lego parçacıklarını nasıl üretiriz? İşte Java tezgahı mı iyidir, Node.js tezgahı mı iyidir? İşte ben Amazon Web Service'i konuşuyorum derken fark etmesek de etrafımızda bir ticaretleşme oluyor. Ve küçük developerlar, küçük development house'lar zanaatkarlar olarak kalınırken bunun ticaretinden çok büyük paralar kazanan fabrikalar oluşmaya başlıyor. Biz neler yapıyoruz? Yavaş yavaş bunlara gireyim. Biz de örneğin İmece diye bir uygulama sunuyoruz. İmece uygulaması ne yapıyor? Çiftçilere bir hizmet sunuyor. Uydu görüntüsünü API'ler aracılığıyla başka bir startup'tan alıyoruz. Sıcaklık, nem, yağış uyarılarını bambaşka bir startup'tan alıyoruz. Yine API'lerle. Bunların hiçbirini biz geliştirmiyoruz ve bu uygulamamızın sahibi arkadaş esasında bir çiftçi çocuğu olarak çiftçiler için nasıl katma değerli hizmet üretirim diye bakıyor. Yani bizim API'lere verdiğimiz paralara bakıyorum. Sonra onun imecenin üstünde oluşturmaya çalıştığımız platformun büyüklüğüne, oradaki ticaretin büyüklüğüne bakınca da API'lerin ticaretleşmesi ete kemiğe bürünüyor imecede. Ve 72 bin tane kullanıcımız var. 33 bin tane de tarla adreslenmiş vaziyette. Şimdi bunun üstüne yavaş yavaş iş modelleri çıkıyoruz. Yani API'lerin bize sağladığı imkanlarla son kullanıcıya katma değerli neye verebiliriz diye odaklandığımızda gözümüzün önünde İmece API'leri kullanan bir platform olarak, hatta onun üstünde zirai ticaretin devamlı kılınacağı bir platform olma yolunda hızla ilerliyor. Peki hani ticarileşmeden bahsedince de peki bankalar tarafında, finans tarafında neler oluyor? Biz ister istemez İş Bankası grubunun bir iştiraki olduğumuz için ve en çok da finans sektörüne yazılım yaptığımız için oraya da bakıyoruz. Oraya baktığımızda da yurt dışı kaynaklı bir regülasyonlar zinciri geliyor. İngiltere'de başlıyor esasında. Bankalar bence Türkiye'deki kadar inovatif olmadıklarından dolayı GAFA açık bankacılık için bankaları zorluyor. Ve çok sayıda bankanın API'ler aracılığıyla işte hesaplara ulaşma, para transferi yapma gibi hizmetler sağlamasını sağlıyorlar ki fintechlerle beraber daha inovatif şeyler sunsunlar diye. Bizde de yeni bir düzenlemeyle Merkez Bankası'nın detaylarını yayınlayacağı bir benzer yapı geliyor. Ve Avrupa'da geçen sene 290'ın üstünde platform çıktı. Bu API'lerin yayınlandığı. Peki oralarda ne oluyor? Biz ne yapıyoruz? Onları da değerlendireyim. Almanya'da bir şirket kurduk biz de, Max Digital diye. Para gönder diye bir para gönderme uygulamamız var. Bu bankalardaki API'ler aracılığıyla herhangi bir bankadaki hesabınızı görmenizi sağlıyor ve herhangi bir bankadaki hesabınızdan Türkiye'ye para göndermenizi veya bir bağışta bulunmanızı veya fatura ödemenizi sağlayan bir uygulama haline geliyor. İşte burada yine iş modelinde çok ilginç bir yapı var. Arka tarafta bankalar bu API'leri sağlamaya çalışıyorlar. Bu arada bence tel tel dökülüyor Avrupa. Çünkü biz yaşayarak gördük. Bir aracılık hizmeti çıkıyor. Aynen yani benzetecek olursak kabzımallık gibi bir şey çıkıyor. Yani üreticiler var, domates üreten, biberler üretenler. Abi sen bu domatesçilere, biberleri üretenlere sen ulaşma, biz senin için araya girelim. Aynen kabzımallıktaki gibi bir aracılık yapalım deyip biz FinAPI üstünden mesela API'lerimizi alıyoruz. Onlar arkadaki bütün bankalarla entegre olup bize verileri veriyor. Bu da ticarileşmenin, yani API'lerin üstündeki ticarileşmenin çok güzel bir göstergesi. Hatta biz buradaki işin çok çok büyüyeceğini düşünüyoruz. Etrafınıza bakınca mesela KKB sorgusu da benzer bir hal alacak. Büyük ihtimalle Merkez Bankası BKM'ye bir aggregator rolü verecek. Ve API'ler üstünden ticaret regülasyonlarla belirli kişilere Yöneltilecek. Ama günün sonunda evet, finans alanında BKM belki bir rol olacak ama buradaki fırsatlar bitmeyecek. Yani biz dediğim gibi o API'lerin üretimine odaklandığımız, yani ya yan sanayi ya da bir Lego parçasına üretimine odaklandığımız için sanırım bu kısmını kaçırıyoruz. Türkiye'de de biz benzer bir iş yapıyoruz. Orada da Tek Cep diye bir uygulama sunduk. Onda da bütün bankalardaki hesapların görülmesini sağlıyoruz. Ve o hesaplar üstün yanına bütün postları görmenizi sağlıyoruz. Bu da finansallaşma anlamında API'lerin bambaşka iş modelleri getirdiğini gösteriyor. Ha, yeni iş modelleri mi diye bakınca geçmişe dönüp incelediğinizde benzer üretim metotları veya benzer yapılar benzer sonuçlar doğuruyor. Evet, dijitalleşme oluyor. Fabrika tedariği gibi bir sorunuz yok. Aynı anda birçok API'yi birleştirerek çok daha kısa sürede belki işte bu araba üretimlerinin dile getirdiği gibi just in time production gibi şeyleri bizim dünyada da gerçekleştiriyorsunuz. Ama benzer iş modelleri de oluşuyor. Bu benzerlikleri kaçırmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Peki bunun development'a etkisi nasıl olacak diye baktığımızda bence bizim insani tarafımızın çok zorlandığı kısma geliyoruz. Yani zanaatkarlar fabrikasyonla karşılaştığında ne yaşıyorsa biz de onu yaşıyoruz. Yani biz developerlar, zanaatkarlara benzetecek olursak genelde diğer zanaatkarın işçiliğini beğenmiyoruz. Hani sanayide zaman geçirdiniz mi bilmiyorum ama işte bir tornacının kestiğini diğeri beğenmez. Bunu ben yaparım, her şeyi benim yapmam lazım diye bakıyoruz ama artık yapı böyle olmayacak. Biz evet bazı API'leri çıkartırken zanaatkarlık yapacağız ama bunun üstüne şunun düşünmemiz lazım. Bu API'leri birleştirerek nasıl katma değerli servisler yaratacağız. Buraya odaklandığımızda da development dünyasının bizce örnek alması gereken şeyler yine üretim dünyasından geliyor. Hani Softtech olarak da bizim buna cevabımız ne diye düşündüğümüzde de Plato diye adlandırıyoruz. İşte benzetmeleri hep üretim dünyasından verdim. İki örneği yine benzer şekilde Tesla'dan vereyim. Yani işte Tesla kurucusunun kişiliği, hisse performansı, fosil yakıtlardaki devrimsel değişiklikler gibi konularla gündeme gelse de hala fabrikasının videosunu yayınlıyor ve o fabrikadaki üretimi ne kadar mükemmel olduğunu, robotlarla nasıl yapıldığını gösteriyor. İşte bir yandan da işte biz proje odaklı bir organizasyondan ürün odaklı organizasyona dönelim dediğinizde de kitaplarda falan hep BMW'nin Leipzig'teki bir fabrikasına denk geliyorsunuz. Biz de şey diyoruz, işte bu API'lerin birleştirilmesi, üretilmesi konusu aynen fabrikanın iş yapış tarzını belirleyecek ve biz buna talibiz deyip Plato diye bir platform geliştiriyoruz. Plato ne? Plato şu anda üretim metodolojisi olarak low code platformlara yakın.
Mikroservis tabanlı ama cloud üstünde çalışan bir low-code platform diyebiliriz. Hani yeni başladık, çok yolumuz var ama üretim şeklinin değişmesine odaklanarak fark yaratacağımıza inandığımız için bu alandaki yatırımlarımıza devam ediyoruz. Ve bunu yaparken de aynen şöyle benzetmeler kullanayım. Nasıl bir tezgah kullanacaksanız etrafında meslek liselerini organize etmeniz gerekiyorsa biz de Plato'da sertifikasyon programlarını da yanına sokuyoruz. Diğer low-code platformlardan en çarpıcı şekilde ayrılan özelliğimiz ise mikroservis tabanlı DevOps ile entegre cloud üstünde çalışan bir platform olması. Yani biz fabrikayı otomatikleştirmeye çalışıyoruz ki bize gelen siparişte diğer API'leri kolayca entegre edebilelim. Katma değer üretecek o Lego benzetmesiyle son verecek olursam Marvel karakterini hızla üretmek. Çünkü fiziksel tedariğin dışında elektriği cloud'dan aldığımız, bu cloud hizmetinin üstüne <clears throat> API'lere de anında ulaştığımız, dolayısıyla mekandan bağımsız ama birleştirmesi perspektifinden de zamana bağımlı bir otomatik fabrika kurma hayaliyle ilerliyoruz. Ben sözlerimi burada noktalayayım ve aklınızda kalması gereken şeyin şunun olduğunu altını çizmek istiyorum. Kendi API'lerinizin üretimine odaklanırken dünyadaki üretim ve tüketim modellerini değiştirdiğinizi ve de yeni üretim modelleri ve fırsatların sizi beklediğini lütfen ıskalamayın diyorum. Ve de çok güzel bir Webrazzi Developer Day diliyorum. Ufak tefek aksaklıklar olabilecektir. Onda da Webrazzi ekibine kolay gelsin diyorum. İlk olmak her zaman zordur.